Merhaba sevgili arkadaşlar. Türkiye gündemindeki haberle karşınızdayız. Her bölümüyle izleyicileri ekranlara kilitleyen Kuma dizisinin başrol çiftinin aşk ilişkilerinin tüm güzelliğiyle gerçek hayatta ortaya çıkmaya başladı. Seyircinin en çok heyecanlandığı şey, Emre Özmen ile Aybüke Yılmaz'ın kariyerlerinde dönüm noktası olan dizide hayat verdikleri Karan ile Ceylan çiftine teşekkürler. Birbirlerini hem görsel hem de yaş olarak tamamlayan bu gizemli çift, son paylaşımlarıyla gündeme geldi. Dizinin bu sezonunun çekimlerinden sonra çift yaz tatilinde de tatilin tadını birlikte çıkarmakta. Hiç şüphe yok ki hem sette hem de set dışında birlikte vakit geçiren ünlü çift, yakında hayranlarıyla güzel haberi paylaşacak. Genç yetenekler şimdilik kariyerlerini ön planda tutuyorlar ve oyunculuklarıyla adlarından söz ettiriyorlar. Dizi setinde aşık olup evlenen birçok ünlü çift var ve aşkları gerçek hayatta da devam etmektedir. Bu ünlü çiftlerden biri de Emre Özmen ile Aybüke Yılmaz olacak. Her ikisine de meslek hayatlarında büyük başarılar, özel hayatlarında ise mutluluklar dileriz. Peki sizler Emre Özmen ile Aybüke Yılmaz'ın gerçek hayatta aşk yaşamasını ister misiniz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim.